Hepinize yeni bir P U B G videosu'na merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden doğru rankta yılanlamaya, rank kasmaya, sıralama kasmaya hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde yine modumuza doğru atlıyoruz. Bakalım bugün başına neler gelecek bilmiyorum ama sizinle birlikte birazdan göreceğiz. Aşağıdan videomuza like atmayı unutmayın. Eğer ilk defa izliyorsanız da abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz ve biz yine hızlı bir şekilde Detroit'le moda doğru atlıyoruz. Evet. Yine aynı yere atlıyoruz.
Bu, vid bu videoya like atmayı unutmayın.
Bence de like'lar çok önemli. Gökte ne var? Nasıl gidiyor hayat oralarda?
Ne yapıyorsun oğlum sen burada ya?
Bu da burada sana pusu kurmuş, bekliyor. Aa, S on iki buldum.
Altı ay gördüm bu arada.
Ten ten ten.
Aa ben de son iki K buldum. Niye buldum bilmiyorum.
Helal lan.
Çok çabaladım. Çok çabaladım ama çok zor.
Helal lan bize.
İyi bul yani.
<laughs>
İyi, iyi bul yani he. <laughs>
Tabii M dört de buldum desem üzülür müsün?
Ben Uzi buldum ya. Üzüldüm ben şu anda.
Ah lan. Öyle deme bak, Uzi belki hayatını kurtaracak. Ben inandım mesela şu an.
Dur M dört buldum ben de, sakin. Tamam.
Oh güzel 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 güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Ee, bana şu anda bir kit lazım. Başka da bir şey lazım değil.
Hmm. Ondan henüz yok elimizde. Kaykay var.
I got supplies.
Kask var burada kaykayın yanında.
Tamam.
üç x var.
Kask da almam lazım. Kaskım da yok.
Gel gel gel. Bomba bomba ne bulursam alıyorum ben. Bak burada üç kask, kaykay, her şey.
Watch out.
iki kask pardon, üç demeyelim. Yalan olur. Al al.
Nereye gidelim şimdi?
Yine bizim mekana.
Arka tarafa mı?
He, iyi alıştık oraya.
Ya oradan girmesi iyi oluyor ya. Fazla şey yapamıyorlar. Bu arada M S çok yüksek.
Olur.
Ölebiliriz yani.
elli iki M S var. Sağ geldi.
Adam.
Gelemedi.
Uf.
Oynasana benimle.
Arkandayım oyna. Arkandayım oyna.
Bomba patlar mı yüzümüzde? Al al bunu al. Bir şey diyeyim mi? Ben bir an şurada
Lan sen kim ateş ediyorsun?
Marked a location.
sandım. Oraya döndüğüm an çıktı. Buradan çıkmadı.
Şurada bir yerde bot var sanki.
Hmm, o bota oynayacağım aklımda.
Kitin var mı? Kit atayım mı?
Var var, basıyorum. Bota bakacağım. Bot kardeş.
Vurdu mu yoksa?
Bir şey diyeyim mi? Gelsene, iki tane mumya var burada. Birini sen al, birini ben alayım. Gel gel.
Sen mumya.
Çift sarı mumya yapak. Enayi mumyası bir daha bulamayız. Öbürünü de sen al.
Tamam. Adam geliyor. Bak şimdi iyi izle, patlatıyorum.
Arkana geliyor.
Canaz. O mu yanıyor, ben mi yanıyorum? Eee. <laughs>
O da yandı ama e,
Heh, beni çağırsana.
yani yapabileceğim hiçbir şey yoktu bu arada.
B- bana bir alo desene.
Yani bombayla ilk başta iyi kurtardım ama ikincide kurtaramadım maalesef.
Ben biraz fazla agresif oynadım sanki.
Yani şeye gitmesen, Molotof'a gitmesen, Molotof'a gitmesen sıkıntı yoktu bu arada. Kurtulmuştum.
Bir alo yap bakayım bana.
Molotof'a gittin.
Beyler bence güvenli bir yerdeyim. Ne diyorsunuz? Bak. Ağaç benden küçük.
<laughs> Senden küçük.
<laughs> Benim aldığım cover.
Gel buraya doğru. Çağırıyorum seni. Aşağıdasın değil mi?
Hı. Geldim. Merhabalar.
A M R var. P doksan var. Al onları sen istiyorsan. Aa, bizim abi geliyor.
Bizim abi.
Ha, burada bak. Şurada bekliyor bizim abi. Şöyle bir bomba atarsam patlar mı? Nasıl? Ne demek?
E, önden oynayayım mı bir daha?
Yok yok oynama.
Nerede?
Yani orada bir yerde olduğunu eminim. O, o şeyin arkasında ya da sağda solda pusuyor burada bir yerde.
Tamam, geri kaçıyor o da.
Şunun arkasında da bir molotof. Aa dışta.
Ortaya geçti.
Gel. Vurabiliyorsan vur.
Görüş açımda yok. Botmuş ya.
Helal.
O kadar aksiyon yaşattırdı bize.
Ya iki saattir iki saattir burada plan yapıyoruz.
Neyse şey çağır. Optimus çağır, Optimus. Bas bas bas.
Aa, bugün sen yoksun ya. İki tane vurdum direkt megatron attı ikisinde de.
Harbi mi?
Yani iki el oynadım ikisinde de megatron attı biliyor musun?
Bu arada ben sana P doksanı salayım, A M R'yi alacağım.
Hayır ya, yasaklamış lootunu bana. Üzüldüm çünkü.
Burada bir mumya daha var. Bunu da alırsak üç yüz olur muyuz? P doksan ben burada.
P doksan mermisi sadece bu kadar mı?
Burada burada. Ya atmayı unuttum. Şunu da atayım. Hadi lan bize bir tane Optimus at.
Var mı araçımız buralarda? Aa, burada bir tane daha var. Onu da kurayım.
Bulduğunu at. Bulduğunu at, kur. Bir tane daha verse kuracağım da vermedi. Burada şey var. E, kendini kaldırma var.
Bakayım.
Atar mı bize?
Bu arada yüz para var bende.
Attı. Attı. Megatron'u attı. Çok iyi.
Oo. Şimdi sana taktiğimi öğretebilirim.
Ne yapacağız Megatron'la?
Megatron alırız. Bu arada bana mı attı, sana mı attı?
Ona bakmadım. Vallahi seninki de olabilir, benimki de olabilir. Bilemiyorum.
Büyük drop atmadı değil mi?
Yok.
Yok.
S on iki mermisi falan var burada bol bol.
I got supplies.
Uzatılmış attım buraya.
Şimdi biz bu tankta ikimiz gezeceğiz değil mi? Başka yok, çaremiz kalmadı.
Yani şu an araba bulana kadar evet. Burası birazcık araba bulunmayacak bir yer.
Şimdi sen ee, cihazın H D R'ı al.
Heh. E işlerde daha hızlı gidiyor muhabbeti mi yapacaksın?
Buradan çık sen. Evet, bayağı hızlı gidiyor ama öyle böyle değil.
Denedin mi?
Oo, hem de nasıl? Çok müthiş.
Bunu buradan nasıl çıkartacağız peki?
Yüzü yüzü görüyor ya. Yüzü görüyor. Yüz yüz.
Sanki beni trollüyor musun gibi hissediyorum ama gel bakalım.
Uf. Çık ama sen buradan çık da ondan sonra. Binip çıkabilir misin buradan?
Dur deniyorum.
Yani normal robot olup çıksan daha mantıklı. O yüzden dedim. Tam problem yok.
Ya şimdi dönüşme süresi var ya. Tamam H D R yapıyorum beyler, dolandırılacağım şimdi, seyredin.
He tamam.
Aha, H D R yaptım.
Oyna bakayım.
Sen ciddi misin?
Gördün. Gördün. Ne, ne kadar hızlı gidiyor gördün mü?
Peki bunu niye biz sezon sonu buluyoruz böyle şeyleri?
Ha geçen gün de ses açmayı sana sezon sonu söyledim.
He.
Ya ben ters bir adamım o yüzden olabilir.
E şimdi biz akıcıya düşürürsek ne olacak?
Yok olmuyor. Denedim.
Oho, H D R'da mı oynayacağız oyunu şimdi?
<laughs> altmış F P S.
Ben oynamıyorum.
doksan kaldırıyor musun iki?
H D R'da bakayım. Yok. Gölgeleri kapatayım.
altmış mı?
Nerede ya? Gölgeler, gölgeler. Bir dakika, grafik.
Ama çok iyi gidiyor var ya. Ne kadar hızlı hareket ediyor.
Onu fark ettim.
Çok iyi bu arada.
Gölgeleri kapat. Heh. Bot bot bot.
Bu arada H D R'dayken de şey çok iyi vuruyor ha.
Ney?
O şey de çok iyi vuruyor.
Daha mı güzel vuruyor? Aga doksan beş yüzde gidiyoruz ha.
Aynen aynen.
Önde drop var. Solda bir şey gördüm.
Ben araba alayım mı? Sen gene şeyle gezeceksin. Şöyle gez ya.
Ezdim.
Sağ olsun önümüze geldi. Ki bedava ki. En sevdiğim.
E, Optimus'a çökeceğiz mi? Drop'a bakacaksın mı?
Bakayım.
Bak.
Hiçbir şeyim yokmuş gibi drop'a bakmak istiyorum. Ama beni bırak.
Bak bak. <laughs> Eve götüreceğim seni.
Tamam. Şuradan ben araba yapayım da sen onunla gez ya.
Tamam. O zaman Megatron'a gidiyorum ben.
Marked a location.
Şey, Optimus'a.
Megatron'a mı? Megatron bizde. Ha tamam.
Ö- Şu Skull'dan özel yeteneği alayım diyeceğim de çok sıkıntılı yerde ya. Önümde evde birileri var.
Tamam.
Hem de açıktalar ha. Şu an ilk defa bununla H D R'da saldırıyorum ve yetenek çok değişik gözüküyor.
Nerede?
Evin içinde bunda.
Marked a location.
Yanan mı? Tam konumunu söylersen bu arada patlatabilirim.
Yandı herhalde. Yanıyor yanıyor. Yok yanmıyor. H D R'da adamı seçemiyorum ki şu an.
Sanki şeydeymiş gibi. Ya bu bombayı niye kendi kendine atıyor ya?
Merdivenin orada.
Helal.
Tek kişi miydi?
Evet tekti. İkincisi yoktu. Ben bunu düşürüyorum ya. Hızı güzel de gözlerim acıyor şu an. Bünyem alışık değil.
Şey yap. Normal tanka oynayacağımız zaman öyle yap. Şu an değil de.
Akıcıya aldım. Hashtag gerek yok, direkt akıcıda altmış yap. Akıcıda altmış yapınca da mı öyle gidiyor? Ne alaka lan?
Akıcıda da mı altmışta mı gidiyormuş? Bir dene bakayım. Bilmiyorum onu.
Grafikler akıcıda altmış. Evet. Ne alaka? Çok saçma. Ben gidiyorum. Sen araç zaten hızlı gelirsin. School'daki sarı kutuyu alabilir miyim ölmeden acaba?
Sen git kaldır. Biraz zor. Hızlı gidince ne kadar güzel oluyor değil mi? Keşke doksan ya da yüz yirmide de öyle olsa. Efsane oynanır bu arada.
Harbiden. Ben anlamadım. Şu an F P S'i yüksek olanlar yavaş gidiyor. Düşük olanlar hızlı gidiyor. Ne alaka? Burada bir sıkıntı var. School boş bu arada. Al bunu.
Ee, Optimus'a çöküyoruz mu? Bu arada Optimus kaçamaz şimdi.
Aynen aynen.
doksan oldu ya, şey oldu ya, hızlandı ya.
Ama gene de o çok hızlı gidiyor ya.
yüz yirmi ile gidiyor. Gene yetişirsin ya ufak tefek.
Bakacağız. Onu alalım.
Kaçıyor bu arada bak.
Kaçsın, doksanla gidiyoruz. O evlerde mi duruyor?
Acı bile yok burada.
Evlerde duruyor. Hain ya. Bu arada sayı yine çok çabuk azalmadı mı?
Two thousand years later.
Adam herhalde alan dışına gidecek böyle giderse. La gel la, fight atacağız la. Kaçma la.
Sadece yoldan gidiyor bu arada.
Tamam, ben kestirmeye girdim şu an. Kestirme sayı.
Oo indiler.
Tamam, ufak bir kaç.
Oo bana ateş ediyor.
Selamun aleyküm. Artık vakti geldi.
Şey,
Aldım ben onları.
şey dediler.
Ne dediler? Bırak lan bizi.
Kan- Kanka dediler.
Ya hak.
Benim silah gene tekliyor.
Yemedi. Hayır, hala kaçmaya çalışıyor ya. İndi. Adam robotu bıraktı gitti. Gel gel robota bin. Robot boş.
Harbi mi?
He, robotu bırak gitti. Oğlum bu kadar korkmayın lan. Alt tarafı bir harita turladık. Gel, robot boş.
<laughs>
<laughs>
Şu sağ tarafta adam vardı bir tane. Yok değil mi kimse burada şu an?
Yok yok, dışarı yattılar. <laughs> Beleş robot.
Yani savaşmadan kazanılan bir mücadele.
İkisi de burada bak. Bak bak, ikisi de burada.
Nerede? Hasar verdim.
Agam bizde eğleniyor.
Bana vuruyorsun ama öyle olmaz.
O iyi güzel vuruyormuş. Geri kaçtı. <laughs> Diğeri de indi.
Nasıl olsa vuramıyorlar.
Ben de çektim.
Nasıl olsa şu kalkan ya. Buradan vuramıyorlar.
Aha. Ben şunu yüz yirmiye çektim ya. altmış kasıyor gibi geldi. Tamam arkadaşın da gitti. Ne yapacaksın şimdi? Arabaya binerse bizim işimize gelir.
Bir tane bomba salladım ama.
Arabaya bindi ama nereye gidiyor bilmiyorum. Göremedim. Neyse şeyin süresi bitti. Gel.
H S'ydi bu arada.
Güzel. İki robot da bizde. Loot'una bakacaksın mı şunun? İhtiyacın var mı?
Bakalım mı? Aa, beş elli altı alabilirim ya.
Vallahi.
beş elli altı olur.
Al al varsa al. Kaynak tabancası çözelim be aşağıdaki marketten, ne olur ne olmaz. İyi güzel tertemiz loot bulduk.
Tamam, bir tane de kaynak tabancası. yüz doksan param var bu arada.
Bende yirmi lira var, ben fakirim. Ben kaynak almaya gidiyorum.
İki tane, iki tane fişek alabiliriz bu arada.
He, iki tane zaten şeyimiz var. Optimus, Megatron artı fişek.
Bir de iki tane artı fişek.
Şu an Megatron o kadar yavaş geldi ki gözüme.
Hmm.
altmışa düşürünce.
doksana yüz yirmiye mi çektin?
He. Ya sprey atarken kasıyormuş gibi gözüktü ya. Arabayla giderken iyi güzel de. Öbür türlü sıkıntı.
Onu sadece sürerken alacaksın ya. Sen tank full mü? Tamam. Ya o kadar paramız var hala dans ediyorsun ya.
Ya abi işimiz o.
Alışkanlıklar kolay bırakılmıyor.
Yani biraz öyle.
Yani ilk defa rank kasarken seninle alan dışı oyun oynamadık.
Bu maç full gezdik böyle. Ama şimdi robotu böyle verse gezilir Megatron'u.
Değil mi? Oyunun suçu. Yani
Yani bak genelde ya Optimus ya Megatron birini versin, diğerine çökmeye gidiyoruz.
oyunun. Ama bugün bugün üç kere şey verdi ha, Megatron verdi. Bak ben iki kere ben senden ayrı oynadım. O zaman da verdi.
Haha.
Şimdi de verdi. Yani enteresan. Oyuna yani sezon sonu açıldı oyun.
Oyun bize biraz acıdı sanki. Lan dedi şu iki garibana bir verek.
Evet.
Yazıktır.
Şurada adam duydum bu arada sanki.
Ben altmışla geliyorum ya yavaş yavaş.
Evet doğru duymuşum.
Evin içinde mi? Nerede?
Yo, şu kırmızı evde. Kırmızı evde ikisi de. Bunlar bu arada bot gibi hareket ediyorlar.
Bot derken ne alaka?
Valla birinde kamuflaj var sanki, yanlış görmüyorsam.
Hı hı. Evet evet evet.
Biri balkonda. Onu nasıl çaldın?
Şey, bomba atmıştım. Üstüne oturdu. Merdivenlerden sanki. Nerede bu? Kaçıyor burada.
Mantara geçti.
Gel. Geçmedi, burada gidiyor hala.
Tamam. Sen vurabiliyorsan vur.
Aa tam yanımda bak. Bak bak tam yo sana vurduracağım. Gel bunu. İn, in tanktan vur direkt.
Çek onu. Yukarı sana bir araç geldi bu arada.
Şey kanka. Şimdi A V M'si var bu arada, alsam mı acaba?
Sen bilirsin.
P doksan mermisi değerli. Groza da var. A V M'si var, almayacağım ya. O sona kaldı ya.
Mopel oynamaya o kadar alışmışım ki M dört ile lazer açınca bir farklılık hissettim.
Kaçtı bunu?
Nereye gitti?
İkisi aşağı indi gel. Buraya doğru indiler. Gel gel, Tokilere gittiler direkt.
Yuh. Çok da zorlamasak mı ki ya?
Büyük. Yani ben Rush oynuyoruz diye şey yaptım. Biraz böyle kendimi alıştırmışken
Ya ben de onu fark ettim. Gitmeye giderim de.
kendimi alıştırmışken dedim ki dur artık, tamam duralım gel.
<laughs>
Burada bekleyek. Anlıyorum seni. Bu saatten sonra eksi yeriz falan mı diye.
Düşünsene yirmi beş dakika oynuyoruz, yine artı bir falan alıyoruz.
Bu çok kötü oluyor ya. Şurada drop düşmüş. Drop'a bakalım mı?
Olur.
Adam yoksa şöyle hızlıca tam şu aradan şöyle hemen şuradan. Oh tamam. Yeleği de yeniledik.
E yine boş.
Aynen orada bir yerde.
Çıkmıyor.
Dur bakayım. Ne demek çıkmıyor?
Vallahi göstermiyor.
Ama bak onun elinde değil. Neredesin kankam sen? Buraya geçtin sanki bir yere.
Bu evde, bu evde.
Aa bak o evdeymiş. İki kişiler.
Aynen.
Bana atıyor. Ben öldüm. Ben öldüm galiba.
Senin robota ne oldu?
Patlattılar.
Benim işsizlik seviyesi.
Ama
Ya da şey şey benim C iki Megatron seviyesi.
hı? Oraya gelsene bu arada. Onlar orayı kaldırmaz. Sonda da adam var. Çıkacağım da. Şurada adam var mı?
Watch out!
Bakayım. Araba var, adam yok.
Ses geldi ama. Hala ses geliyor orada.
Ee, Megatron'da biri. İki kere vurdum Megatron'da. Şey Optimus'takine.
Optimus'ta da.
Kaçtı büyük ihtimalle. İçine bindi. Birer.
Hala orada mı?
Şu an Optimus boş.
Tamam.
Senin yanında iki kişi var bu arada.
O, aynı. Yan tarafında mı?
He he.
Evet, orada adam var. Ben şimdi oraya molotof bomba atacağım. Nerede? E, yeri belli değil değil mi? Göremiyorsun orada.
O kadar değil. Sadece iki kişi var orada, onu biliyorum. Onlara bayağı elektrik çarpıyor böyle. Sarsıla sarsıla yürüyorlar. Aha, benim buraya adam gelmiş.
Nerede onlar?
Merhabalar. Bunu da patlattılar.
Yok burayı ya.
Boşmuş lan.
Orayı sislediler bu arada. Karşıyı Optimus canlandıracaklar. Ha, vurdular onu da.
Canını biraz azalttım ha.
Dikkat et.
Şunu şu an bunu aktif ediyorum.
Tamam. Megatron'u da şey Optimus'u da canlandırmışlar.
Aynen.
Burası.
Nasıl lan? Tam kalkıyordu. Tamam, ben kendimi kaldırırım. Sen rahat rahat oyna. Gelmesinler. Ben kaldırırım.
Sen neredesin? Tamam, ben sana önce bir şey atayım. Onlar gelemez. Onun canı bir. O muydu senin vurun?
Sanırım evet.
Bir daha vuramaz.
Ne güzel tam böyle sonuna gelmiştim ha.
Oldu lan.
Bu sanırım camından yemiyor. E yandaki tek kaldı.
Evet. Zaten öyle.
Hangimizin bombasına giderse.
Seninkine. Olmadı. Seninkine gitsin.
Kaykaya bindi. Kalkmak yok. Onu unut. Güzel. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bu win gitse suçu sana atardım. Söyle.
Ben zaten o suçu kabul etmezdim. Ben sana söyleyeyim.
Niye? Niye kabul etmezdin?
İşte.
<laughs> Optimus'u getirdin, adamların dibine patlattırdın.
Niye kabul edeyim ki?
dokuz eşliğine sence Fatih Ligi'nde kaç puan verir?
Victory belongs to us.
Tahminini alayım.
Maç bu arada güzeldi. Ben şimdi sana bir dakika söyleyeceğim. Bir dakika.
Heh. Kariyere mi bakacaksın?
Hemen söylüyorum.
Ne yapacaksın? Nereye bakacaksın?
Yok.
Heh.
Yok yok. Bana, bana kırk altı puan verdi.
Ben diyorum ki on bir.
Bana kırk altı puan verdi.
on bir diyorum. on bir diyorum.
Sana da on bir verir. on ya da on bir bana göre.
Artı dokuz. Evet, bu videoluk da benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.